Merhaba arkadaşlar, ismim Erdal Pala, 1973 Ankara Altındağ doğumluyum. 34-35 yıldır sanayi sektöründeyim. Çocukluğumuz bu arabaları tamir etmekle geçti. Tesis topları, Murat 124'leri tamir ettik. Baba mesleğini sürdürüyorum. Abim, ben, babam 1971 Emek Oto'nun kuruluşu. Yıllardır bu sektörün içindeyiz. Babam Ankara'nın en eski ustalarından. Ankara'ya yetiştirdiği 35-40 tane yakın kalfa ve usta var. Kendisi Amerikan idolundan geliyor. Amerikan arabaların idolundan geliyor. Ama biz ona yetişemedik. İşte 80'lerde 70'lerde bu arabaların tamiri, çıraklık, kalfalık, ustalık onlarla geçti. Aracımız 1976 model Murat 124. İsmini takma isim olarak Muazzez koyduk. Muazzez'den aşkımız sürecek, devam edecek. Ne zamana kadar bilemeyiz artık.
Duran fotoğrafın, baktım inan tanıyamadım. Bu şarkımı ben sana yazdım, sense hala anlayamadın.
Murat 124 arabası çok vefalı bir araba. Babam bundan 1976 yılında Murat 124'ten karayoluyla hacca gitti. Kendisi tek şoför olarak arkada 3 tane, sağında da bir tane hacı, toplam 5 kişi. Bagajın içi hınca hınç dolu. Bagaj kapağının üzerinde eskiden bagaj koyarlardı. Orası dolu ve tavandaki bagaj da dolu olmak kaydıyla 3000-3500 kilometre Ankara'dan Medine, Mekke'ye hacca bu araçlarla gitti. Hacı Murat lakabı zaten oradan geliyor. Medine, Mekke'ye girdiğinde havaların çok sıcak olduğundan bu arabaların Panter marka beyaz yanakları vardı. Lastiklerin yanakların yere yapışıp patladığını devamlı anlatır. Bu Murat 124'lerin rotili ön takım sağlam olduğu sürece, vantilatör karşıda kopmadığı sürece buradan hacca değil İtalya'ya kadar her yere gider. Bu arabanın iki arızası vardı. Bir vantilatör karşı kopar, hararet yapar. İki, bir de çok rotil bozuk olduğu zaman alt rotil çıkar, yolda kalır. Onlar sağlam olduğu sürece bu arabalar, yani yeni çıkan arabalara on basar, sağlamdır, kemikli arabalar. Herkesin bir anısı vardır. Herkesin bir geçmişi vardır. Ben bu arabalarla bir yere gittiğim zaman adamın altında son model araba da olsa Yani yanına gidip yanaşamazsın ama bir Murat 124'ten gittiğin zaman ya işte benim dedemin de vardı, babamın da vardı, rahmetli amcamın vardı. Ben bu arabada araba kullanmasını öğrendim. İlk şoförlüğümü bununla öğrendim. Herkes bir sempatiyle yanaşıyor. Şunun yanına belki son model bir BMW olsa, Porsche olsa yani kimse yanına gidip de kardeş kaç model falan diye çekinir ama bu tarz klasik arabalar olduğu zaman bunların sempatisi daha farklı. Herkesin bir yaşanmışlığı var, yaşamışlığı var, bir anısı var, hatırası var. Arabayla bir yere gittiğimizde ilgisi çok oluyor. Resim çekebilir miyiz diyorlar, içine oturabilir miyiz diyorlar. Hiç kimseden esirgemiyorum. Zaten mesleğimiz gereği bu arabaların içinde büyüdük. Bu arabalarda çıraklığım, kalfalığım, ustalığım. Yani karbüratör memesinden girerim, egzozdan çıkarım. O derece bu arabaların bütün her şeyini biliyorum. Tamirini ve yedek parçasını. Zaten Ankara'da bizden başka bu arabanın yedek parçasını satan yok. Konya'daki arkadaşlarıma da selam olsun. Gerçekten ustalar bu işi biliyorlar Konyalılar. Araba toplama üzerine uzman kişiler. Takdir ediyorum. Ben Ankara'da bu standartlarda araba toplayamazdım. Araba anlamda da yani bu konuda Ordinarius Profesör diyeceğim Mert Ali Dağıstanlı hassas rot balansın sahibi arkadaş bana öncü oldu, ağırladı sağ olsunlar. Yardımcı oldu. Bu arabayı aldık. Arabanın da muayenesi, ilk muayenesini ben Konya'da yaptırdık. Daha öbür muayeneye gelmedi. Bir seferde çıktı sağ olsun. Kusursuz. Konya'ya gitmeden önce sanayideki arkadaşlar işte yani uzun yola gideriz. Bir yere gittiğim zaman beni hiç aramazlar. Ben Konya'ya bu arabayı almaya gittiğimde en az 10 kişi abi nerede kaldın? Ne zaman geleceksin? Niye gelmedin? Araba ne oldu? Falan diye aradı. Tabii akşam yetişemedik. Bizim Konya'dan akşam saat 8'de falan 9'da satış yaptık. Babamla beraber, Hacı Baba'yla beraber bastık Konya'dan Ankara'ya saat gece 1-2 gibi falan geldik. Ertesi gün oldu. Millet dört gözle bizim Hacı Murat'ın gelmesini bekliyor. Tabii sanayide işte ciddi bir rakama para vermişiz. Herkes diyor bu para falan 124 alınır mı? Sen kafayı mı yedin? Bu kadar para niye bağladın falan diye. Ertesi gün oldu. Bir toz teker yaptım. Ondan sonra sanayiye gittim. Arkadaşlar orada yani onlarca bu işin kaportacısı, boyacısı, tamircisi arabayı kapının önüne çektikten sonra herkes hayran kaldı. Dediler bu verdiğin paranın iki kat mislisini de versen bu arabaya helal olsun dediler. Konya'da toplayan arkadaşlara da hem emeklerine sağlık hem de selam olsun onlara. Efsane bir araba toplamışlar. Yani verdiğimiz paraya değdi.
Benim bir iki tane daha arabam var. Yani belki bundan maddi açıdan daha çok pahalı ama şimdi bu klasik araba hastalığı bambaşka bir şey. Bunu kapalı garajda tutuyorum. Yani bundan daha kıymetli, yani pahalı olan arabalar dışarıda brandanın altında duruyor. Bu farklı bir şey klasik araba. Yani bu ilk göz ağrısı gibi oluyor işte. Yani bu arabaları genelde arkadaşları yıkarken falan görüyor. Şimdi herkes de gençlerde çok güzel bir şey. Klasik araba merakı başladı. Facebook sayfasında Ali Demir abinin sayesinde insanlar da böyle Türkiye genelinde bir sempati oluşmaya başladı. Onun sayesinde insanlar alıyor, satıyor, işte eski günlerini iade ediyorlar ama bu arabaları yıkarken bu işi daha yeni başlayan arkadaşlara söyleyeyim, tazikli suyla falan yıkamasınlar. Çünkü yeni çıkan arabalar gibi değil bunlar. Bunların teknoloji bu kapı cam kenarlarından falan içeriye suyu alır tazikli suyla yıkadığı zaman. Kapı sacların içerine dolar. Dolan su içeri dışarıya tahliye etmediği için çürümeler başlar. Eğer imkanları varsa, ikinci bir arabaları varsa kapalı garajda tutmaları yani şart. Aksi takdirde yağmur, çamur, kar suyunu gördüğü zaman bu arabalar paslanmaya başlar. Onun için ben bu arabayı yanlış anlaşılmasın, yani hava raporunu kontrol ederek dışarıya çıkarıyorum. Eğer havada yağmur varsa kışın falan çıkarmıyorum. Kapalı garajda muhafaza ediyoruz. Çünkü yani bir kar suyunu görse, bir yağmur suyunu görse kısa sürede çürümeye başlayacak. Arabanın 5-6 tane bezi var. Her yerin bezi ayrı bende. Motor içini sildiğim bez ayrı. Lastikleri sildiğim bez ayrı. İç trimi sildiğim bez ayrı. Dışını sildiğim bez ayrı. Hiçbirini birbirine bulaştırmıyorum. Bu arabaların toplaması çok zor. Yani bu yeni işe başlayan arkadaşlar benim tavsiyem, yani bu ve bu tarz eski klasik arabaları gösteren genelde nikelaj aksamlarıdır. Yani şimdi bu nikelajlar elinde yoksa şu tampon, jant kapakları, jant çemberleri, ön panjur, far kaşları, yani bu klasik arabaları gösteren, kendini gösteren bunlar. Bunun bütün çamurlukları falan pıntalı. Yani diğer T-Stop 131'ler gibi değil. T-Stop 131'ler 8 tane civatası var. Sökersin, yenisini takarsın. Bu arabaları toplayacak zaten pek fazla usta da kalmadı. Toplaması da zor. Ama yeni başlayan arkadaşlar için önce malzemelerini temin etsinler. İşte nikelaj aksamları İtalya'dan falan getirebiliyorlarsa onlara baksınlar. Ondan sonra iyi bir kaportacıyla anlasınlar. Çürük, çok çürük olan arabalara pek fazla yanaşmasınlar. Eskiden bu Arabaların içine oturulduğu zaman millet böyle sola doğru yatarlardı. Yani oradaki muhabbet bu Murat 124'ün yeni arabalardan içine bakarak o kadar geniş ki sağdaki ve sağ arkadaki oturduğun zaman 3 kişi sanki kanepenin üzerinde oturuyormuşsun gibi sohbet ederekten gidersin. Bu kadar geniş. Yani son model arabaya binin, bundaki genişliği, ferahlığı, rahatlığı hiçbir arabada yapamazsın. Sola oturduğun zaman 3 kişiyle arka, sağ arka ve sağ öndekiyle konuşaraktan hiçbir arabada gidemezsin. Bu sola oturma muhabbeti de eski şoförler oradan geliyor. Yani sağındakinden daha iyi muhabbet edebilmek için geliyor. Çok zevkli bir araba. Yani gaza bastığın zaman da gitmem demez. Ben arabamın zaten fabrikasyon daha LPG falan takılmamış. Öncekinde de takılmamış. Yani gaza bastığım zaman mübalağasız 150, 160 falan rahat rahat. Yani 160'ı basıyorum. Direksiyonu bırakıyorum böyle ok gibi gidiyor araba. Yani böyle sağa sola yalpalayayım yanpalayayım falan demiyor. Ok gibi gidiyor. Yani bu arabaya döşemesine oturanlar insanın ilk zevk veren şey döşemeler bunların yaylı. Yani şu anda yeni çıkan arabaların hepsinin döşemesi sünger. Sert sünger. Ama bunların döşemeleri yaylı. Yaylı olunca bir oturuyorsun böyle, yani insanlar böyle bir yanından kadar yumuşak falan diye böyle zevk veriyor. Yani her şey özel. Şimdi bu misal ayna Vitaloni ayna. Bunlar hep İtalya'dan geliyor. Yani bunları zaten kıymetlendiren, bu arabaları kıymetlendiren üzerindeki aksesuarlar. Silgi kolları nikelajlı. Yani bunlar ekstra. Ondan sonra bu su fıskiyememeleri özel. Ondan sonra park lambaları, karollu farlar, İtalyan tampon babaları, İtalyan ön panjur. Bunlar hep üst üste koyduğun zaman arabanın kıymetini artırıyor. Direksiyon simidi ona keza. Jant kapakları, jant çemberleri bunların hepsi İtalya'dan özel gelmiş. Bagajları bunların geniş. Diğer arabalar gibi değil. Stepmesi bunların burada. Buraya eskiler avadanlık koyardı. Yine avadanlıklar burada duruyor. Benzin deposu var. Yani arkadaşlar arabayı toplarken bile civatalarına kadar hepsi FA, Fiat. Yani bu çok bilen bilir ama bilmeyen bilmez. Bana göre bunlar çok ince bir ayrıntıdır. Bu civataların hepsini özel galvanizli civataları galvanize ettirmişler. Ve hepsi orijinal pullu, gevşemeyen tırtıllı pullu civatalar. Tabii bu ayrıntıları biz biliyoruz. İşi bilmeyenler pek fazla bilmez ama ben bu arabayı almadan önce bu ayrıntıların hepsini göz önünde bulundurduk. Ufak tefek biz de bunlara yapılması gerekenler vardı. Ben de misal motor içinde özel kutup başı getirdim. Marina kutup başları. Arabayı çalıştırırken bu arabaları 15-20 gün kapalı garajda durduğu için kutup başını çıkarıyoruz. Herhangi bir yerden şase falan yapmaması için. Bir de bende simetri hastalığı vardı. Söktüm. Bu misal şu kelebekler falan hepsi böyle aynı ayarda olacak. Bu arabaların hava filtresinin içinde 4 tane somun var.
O somunun bir tanesi enli somun değildi. En az 1000 tane civata somun içinden o enli somunu bulmak için 4 tane somunu hepsinin aynı ayarda olması için yarım saat o somunu buldum. Orijinal somununu. Bize göre bunlar bir ayrıntıdır tabii. Yani bu motor içindeki fabrikasyon dizaynı neyse hiç bozulmadan aynı nizam puluna rondelesine kadar dikkat ettik. Ondan sonra bunların su fıskiyesi serum derler. Su fıskiyesi böyle poşetin içindedir. Serumun içindedir.
İlgi de bayağı var abi göründüğü gibi.
Tabii yani bu ilgi olunca klasik araba. Yani şimdi burada son model bir Mercedes'in BMW'nin olsa bu ilgiyi kimse vermez ki. İnsanlar ya işte zengin bebesi der, bilmem ne bebesi der, almışlar, baba parasını almışlar. Ama böyle klasik bir araba olduğun zaman insanların ilgisi daha farklı oluyor. Herkes sempatiyle bakıyor. Abi resim çekilebilir miyiz diyor. O farklı oluyor. Zaten insanın hoşuna giden de bu yani. İnsanların ilgisi insana haz veriyor. Diyeceğim.
Gençler bayağı hevesli. <laughs>
Heves işi. Zaten amaç bu işi. Sağ olsun Facebook, sosyal medyadan filan da bu arabalara son zamanlarda bayağı bir ilgi başladı. İnsanlar ayrı bir ilgi gösteriyor. İyi oldu. Zaten bizim de yıllardır böyle bir klasik araba hastalığımız vardı. Babadan kalma, mesleğimiz gereği. Gönül ister bu araba da güzel ama bir Amerikan arabası falan daha olması. Bundan şimdilik klasik araba merakımızı atlatıyoruz. Bu artık böyle kalır. Torununa kadar gider bizim. Yaya yol veriyoruz. Siz de geçin. Bir de buraya veren buyurun.
Elimde duran fotoğrafın, baktım inan tanıyamadım. Duran fotoğrafın, Baktım inan tanıyamadım. Bu şarkımı ben sana yazdım. Sense hala anlayamadın.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu arada Oğuzhan kardeşimin de kanalına abone olmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ederim. Bir kusur ettiysek affola.